Ziraat Türkiye Kupası'nda heyecan beşinci tur rövanş maçlarıyla sürüyor ve Etimesgut Belediyespor, Evkur Yeni Malatyaspor mücadelesiyle karşınızdayız. Çalan düdük ve kupada beşinci tur rövanş mücadelesi başlıyor. İlk maçı Malatyaspor kendi evinde iki sıfır kazanmıştı sevgili futbol severler. Mina Meza, Ahmet, bir kez daha kaleci Abdülsamet'e riskli hareketler kaleciden, bir çalım denemesi daha, korner. Tabii kalecilerin burada yaptığı bu tip hatalar golle sonuçlanabiliyor ama kaleci Abdülsamet tercihini çalımdan yana kullandı. İşte bir kez daha ekranlarınıza geliyor pozisyon. Ömer savunmanın arkasına doğru uzun bir top. Kaleci çıkıyor. Bir anda boşa çıktı. Kale boş. Gol pozisyonu ceza sahası içerisinde. Pas ama son vuruş gelmiyor. İbrahim Alan son vuruşu yapamayan isimdi. Ömer'e rağmen bastırdı Adem. Sol kanattan geliyor Mustafa ile şimdi Yeni Malatyaspor takımı geriye doğru bıraktı Adem. Adem gol pozisyonunda karşı karşıya. Adem vurdu, son anda Ömer. Bir kez daha Batuhan. Topuk pası ceza sahası içerisine doğru yapılan orta. Kafa, kaleci son anda. İbrahim Alan kafayı vuruyor ama kaleci Abdülsamet iki hamlede topun sahibi oluyor. Samet ceza sahasına doğru. Offside yok, gol pozisyonu. İkinci pozisyon dışarıda. Gerçekten de çok çok önemli bir pozisyon. Quaresma'nın vuruşlarını andıran bir vuruş. Adem hareketli. Adem birebir de başarılı bir isim. Adem şimdi yerden pasını verdi. Gol pozisyonu kaleye doğru. Az farkla dışarıda. Mustafa bu pozisyonda topu dışarı gönderiyor. Taç atışını hemen kullandı. kırk beşinci dakika artık ilk yarıda son anlar. Savunmanın arkasına doğru. Offside bayrağı kalkmadı. Vuruş, top dışarıda. Bir anda yardımcı hakeme baktım. O da tereddüt etti önce. Kaldıracak gibi yaptı ama sonra vazgeçti, kaldırmadı.
Ziraat Türkiye Kupası beşinci tur rövanş mücadelesinde Etimesgut Belediyespor Evkur Yeni Malatyaspor mücadelesinin ikinci yarısı başlıyor. İlk yarısı sıfır sıfırlık beraberlikle sona ermişti. sıfır sıfırlık beraberlik devam ediyor. İlk maç altı Aralık'ta oynanmış ve Evkur Yeni Malatyaspor mücadeleyi iki sıfır kazanmıştı. iki sıfırın rövanşında Ankara'da gol sesi çıkmadı. Adem. Adem pasını verdi Ahmet'e. Ahmet gerilerden bir şut ve top ağlarda. İşte kalecinin de büyük hatası. Top bir anda yerden sekiyor. Ahmet'in attığı gol. bir sıfır önde Evkur Yeni Malatyaspor takımı. Evkur Yeni Malatyaspor'un bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Buğra. Buğra rakibin üzerine doğru gitti. Buğra yaptı uzak köşeye doğru. Eren bir kafa, top dışarıda. İkinci gole çok yaklaştı Evkur Yeni Malatyaspor. Erçin. Kaan. Topu kaybetti Kaan. Şimdi Mustafa'ya. Mustafa karşı karşıya. Mustafa kaleciden döndü. İkinci pozisyon ve gol! Eren attı. Eren attı. Son vuruş Eren'den iki sıfır oluyor. Ankara'da Evkur Yeni Malatyaspor iki sıfır öne geçiyor. Dakika seksen sekiz ve durum şimdi iki sıfır. Arda kardeşler her an son düdüğü çalabilir. Şimdi pas, set topu aldı. Set sokuluyor. Set vuruyor, kalecide kaldı. Ve maçın hakemi doksan dakikanın son düdüğünü çalıyor. İlk maçı iki sıfır kazanan Evkur Yeni Malatyaspor Ziraat Türkiye Kupası'nda adını bir üst tura, son on altı turuna yazdırıyor.